Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala habibillah ve ala alihi ecmain. Metafiziğin ne olduğunu, tanımının mevcut olması bakımından mevcut olarak tayin edildiğini, buna bağlı olarak bütün ilimleri bağlasa da özellikle metafizikle alakalı tartışmada belirginliğe kavuşmuş bir konu olan ilimlerdeki mevzu, mebadi ve mesail kavramlarının ne anlama geldiğini bir önceki derste izah ettik. Bu mevzu, mebadi, mesail ayrımı sonraki ilim geleneğine büyük ölçüde sirayet ediyor. Zaten herhangi bir klasik ilime dair metin okurken o ilmin mevzuuna göre, gayesine göre tanımlandığını görürüz. İşte bu ilmin mebadisi şudur, mesaili şudur gibisinden ifadeler görürüz birçok kitapta, müteahhir dönem kitaplarında. Bu herhangi bir ilme dair olabilir. Hadis usulü kitaplarında bile karşımıza çıkar bahisler. Bunlar ilim dünyasına, İslam ilim geleneğine İbn Sina'nın katkıları olarak okunması gereken yaklaşımlar ve kavramlardır. İbn Sina'nın katkısı bundan ibaret değil elbette. Metafizikte geliştirmiş olduğu birçok kavram da konuya dahil olacak. Şimdilik sadece kısa bir değiniyle ifade edeyim. Mesela Cenab-ı Vacibül Vücud ifadesini çok duyarsınız. İşte Vacibül Vücud ifadesi felsefenin bir katkısıdır dini düşünceye. Felsefi bir ifadedir aslında. Felsefi, felsefenin katkısıdır ve ispatı vacip meselesinde, Tanrı'nın ispatı meselesinde merkezi bir kavram olarak kullanılmıştır. <clears throat> Metafiziğin mevcut olması bakımından mevcut, bir başka ifadeyle varlık olması bakımından varlık veya vücut olması bakımından vücut şeklinde ifade edebileceğimiz şekilde konusunun tespit edildiğini ifade etmiştik. Ve meseleleri, metafiziğin meseleleri bu bağlamda varlığın zati arazları, zati ilişenleri şeklinde karşımıza çıkıyor. Haliyle bizim metafizikteki temel kavramımız varlık. Varlık dediğimizde varlık kelimesinin farklı kavram ikilemeleri, dikotomilerle karşımıza çıktığını görürüz. Nedir mesela? Varlık yokluk ikilisi olarak karşımıza çıkar. Birazdan anlatacağım üzere varlık mahiyet ayrımı şeklinde karşımıza çıkar. Vücut mevcut olarak karşımıza çıkar. Yani varlık ve var olan şeklinde karşımıza çıkar. Bununla irtibatlı şekilde işte mahiyet hakikat kavramları söz konusu. Varlığın modları diye ifade edebileceğimiz, daha doğrusu varlık yokluk ikilisinin modları olarak ifade edebileceğimiz zorunlu, mümkün ve imkansız kavramları, daha doğrusu zorunluluk, imkan ve imkansızlık kavramları şeklinde kavramlarla karşılaşırız.
Bunlar metafiziğin büyük ölçüde umur-u amme dediğimiz kavramlarını oluşturur. Bunların yanında daha önce de ifade ettiğimiz üzere illet malul meselesi de konuya dahil olur. Niçin? Çünkü illet malul tartışması bütün ilimlerde bir sebeplilik araştırması yapıldığı için bunun da burada karara bağlanması gerekir. Bütün varlıkla alakalı, bütün mevcutla ilgili bir kavramdır çünkü bu. Yani bir, bütün mevcutlar ya illet ya da malul olmak durumundadır sebepler dünyasında. <clears throat> Ayrıca bütün mevcutları külli ve cüz'i şeklinde taksim etmek de mümkün. Dolayısıyla bu kavramlar kuşatıcı kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. Ve sonraki dönem e, kelam literatür, literatüründe de umuru amme kavramları şeklinde detaylı şekilde tartışmaya devam ediyor. Tabii kelam ilminde bu kavramların tarihi daha öncelere dayanır elbette. Fakat bu detay, yani bu kadar fazla detayın bulunması müteahhir dönem kelamında, umur-u amme bahislerinde e, felsefi geleneğin etkisiyledir. Bir kavramın dönüşümünden bahsedeceğiz ve yeni kavramın, yeni bir kavramın ortaya çıkışından bahsedeceğiz bu derste. Bu vücut mevcut kavram, kavramlaştırması üzerinden başlayıp vücut mahiyet, daha Türkçe bir ifadeyle varlık mahiyet kavramlaştırmasına doğru giden bir vetile. Felsefe nihayetinde bir soyutlama ameliyesi olduğu için en temelde, metafizik de en üst soyutlamayı ifade ettiği için kavramlar elden geldiğince dış mevcutların üzerinde, dış var olanların üzerinde soyut kavramların tespit edilmesi ve bunların tartışılması şeklinde. Bu bağlamda baktığımızda bütün var olanları kuşatan bir ifade olarak mevcut kelimesini kullanmak mümkün. Mevcut var olan demek zaten. Fakat bunun bir üst soyutlamasında, yani mevcut kavramının bir üst soyutlamasında varlık kavramına varırız. Yani var olan kavramı vardır. O genel bir isim gibidir var olan. Yani şuna da var, bu da var olan, şu da var olan, bu da var olan. Onu var olan kılan bir anlam şeklinde varlık, yani bunun mastar ifadesi olan vücut kelimesiyle karşılaşırız. Vücut mevcut ayrımını şeyde Farabi'de mevcudun dışta bir mahiyete sahip olan, dışta bir hakikate sahip olan şeklinde ifade edildiğini görürüz Farabi'de. Mevcut teriminin dışta bir mahiyete sahip olan, yani dış dünyada, dış derken tek başına kullandığımda dış dünyayı kastediyorum. Yani zihnin dışı. Dış dünyada bir mahiyete sahip olan şeklinde kullanıldığını görürüz. Ve varlık kelimesinin, yani vücut, mevcut kelimesinin de bizim daha sonra vücutla ifade edeceğimiz bir anlamda kullanıldığını takip etmek mümkün metinlerde. Buradaki ayrım daha sonraki dönemde İbn Sina'da biraz daha inceltilmiş yeni bir kavramın işe dahil olmasıyla, tartışmaya dahil olmasıyla, yani bilindik bir kavram ama farklı bir şekilde konumlandırarak tartışmaya dahil olmasıyla devam etmiştir. Bu mahiyet kavramı. İbn Sina, İbn Sina'nın düşünce tarihine yapmış olduğu en büyük katkı nedir dersek, bunlar, bunlar en büyük katkıları sıralayacak olursak bu birkaç madde içinde özellikle varlık mahiyet ayrımı ön plana çıkmaktadır.
Varlık-mahiyet ayrımı temelde şöyle bir şey varsayar. Biz herhangi bir mevcudun var olma durumuyla, var olma durumuyla o mevcudun kurucu unsuru olan, tanımını kuran mahiyetini birbirinden ayrıştırabiliriz diye bakar İbn Sina. Öyle ki biz bir şeyin mahiyetini düşündüğümüzde mahiyet kelimesi mahiye, yani mahüveden o nedirlik şeklinde ifade edebileceğimiz bir kelimeden türetilmiştir nihayetinde. Mahiyetini varlığından ayrı düşünmek pekala mümkündür der. Yani biz bir şeyi düşünürüz fakat o şeyi düşünürken onun var mı yok mu olduğunu aklımıza getirmeyebiliriz. Birçok mevcut için bu böyledir. İnsanı düşünürüz. İnsan kavramının üzerinde düşünürken insan kavramının tanımı nedir? İnsanı nasıl tanımlayabiliriz şeklinde fikir yürütürken mesela o insanın var mı yok mu olduğunu doğrudan nazarı itibara almayabiliriz. Bu bir üst soyutlama. Yani soyutlamanın varmış olduğu, zihinsel soyutlamanın varmış olduğu, kavramsal soyutlamanın varmış olduğu en üst mertebeyi temsil eder bir taraftan. Bu şekilde İbn Sina varlık ve mahiyet kavramının birbirinden ayrı düşünülebildiğini ifade eder ve bunu sisteminin merkezine yerleştirir. Bu daha sonra bir sonraki aşamada zorunlu, mümkün ve imkansız kavramlarının tanımlanmasında da büyük bir işlev görecektir. Farklı bir işlev görecektir. Ve buradan yapılacak, yapılacak olan e, imkan delili, e, ispatı vacipte kullanılan imkan delilinin kuruluşunda bizim önümüzü açacaktır. Mahiyet dediğim gibi bir şeyin hakikatini ifade ederken vücut da bir şeyin dışta bulunuş durumunu ifade eder. Mahiyet herhangi bir dışta bulunuş ya da bulunmama durumlarından sarfı nazarla dikkate alınabilir. Bu anlamda mahiyete mutlak mahiyet adını verir İbn Sina. Çünkü mahiyet aynı zamanda dışta bulunduğu takdirde de mahiyettir. Ama o dışta bulunuş durumunu tamamen zihnimizden soyut bir şekilde soyutlayarak düşünebilmemiz için orada mutlak mahiyet kelimesini de kullanır. Buradaki mutlaklık varlık ve yokluğa nispetle mutlaklıktır. Yani ne anlamda? Varlıkla mukayyet olmayan, yoklukla da mukayyet olmayan. Mukayyedin mukabili mutlak olduğu için mutlak kelimesini kullanıyor burada. Yani varlıktan ve yokluktan, varlık ve yokluk kayıtlarından sarfı nazarla düşünülebilen mutlak mahiyet şeklinde bir kavram geliştirir. Mahiyet kelimesinin kullanımı elbette eskidir. Fakat anlamın bu şekilde varlıktan ve yokluktan soyut bir şekilde ifade edilmesi İbn Sina'nın katkısıdır sisteme. Bu bizim ne işimize yarar? Bu varlığı, daha doğrusu varlık yokluk dikotomisinde düşünülen şeylerin taksiminde karşımıza çıkan üçlü modun tanımlanmasını belirler. Nedir bu üçlü mod? Zorunluluk, imkan ve imkansızlık. Zorunluluk ve imkan, imkansızlık kavramı haddi zatında başlangıç itibariyle mantıki birer kavramdır. Yani mantıki olarak bazı yargılarımız zorunludur, bazı yargılarımız imkansızdır. Onun nakizi, çelişiği zorunludur. Zorunlu olan yargılarımızın nakizi de imkansız oluyor nihayetinde. Bazı yargılarımız da vardır ki mümkündür. Yani zorunluluk hükmü veremediğimiz, bu böyle diye katiyetle hüküm veremediğimiz ya da böyle değildir diye nef yönünde katiyetle hüküm veremediğimiz bazı yargılarımız vardır. Bu da imkan durumunu ifade eder. Haliyle zorunluluk, imkan ve imkansızlık işin başlangıcında mantıki birer kavramdır. E, modalite tartışmaları buradan çeşitlenmiştir zaten, mantıktaki modalite. Fakat bu kavramların İslam felsefe tarihinde ontolojiye taşındığını göreceğiz bir sonraki aşamada. Bu kimin elinde oluyor? Zorunluluk, imkan, imkansızlık kavramlarının ontolojiye taşınması Amiri eliyle oluyor. Amiri. Amiri kimdir? Şöyle kısaca bir şeyini, tarihi yerini tayin ederek devam edelim. Kindi ilk bilinen İslam filozofu. Sonra Meşşai felsefeden devam edersek Farabi ismi tarihen devamında gelir. Farabi, Farabi farklı bir e, düşünceyi temsil ediyor Kindi'den. Fakat Kindi çizgisinin devam ettiği bir damar var. O da Amiri çizgisi. Kindi, Farabi, Amiri, sonra da İbn Sina şeklinde dört ismi sıralayabiliriz tarihen. Amiri Farabi'den sonra yaşamış olmakla birlikte Kindi'nin şeyine, felsefe yapma tarzına yakın bir isim. Fakat bunun en büyük katkılarından bir tanesi işte Amiri'nin İslam düşüncesinde mantıki birer kavram olan zorunluluk, imkan ve imkansızlığı ontolojiye taşıması. Yani bunu aynı zamanda şeylerin, söz konusu edilen şeylerin, mevcut dememek için bu kelimeyi kullanıyorum, ya zorunlu olduğu, yani biz dışta bulunan bazı şeylerin zorunlu olduğunu biliriz. Ya mümkün olduğu ya da imkansız olduğu. İmkansız da zaten yoktur. Varlığa gelmesi imkansızdır. Bu şekilde tasnif edilebileceğini söyler. Bu basit bir açıklama gibi görünse de aslında büyük bir dönüşümdür. Yani mantık, mantıki bir kavramı ontolojiye taşıma. Ya bu bir taraftan da elbette dış dünyadaki dış dünyadaki durumun mantıki durumla mutabakat halinde olduğunun da bir ifadesidir aslında. Yani bunu kabul ettiğimizde mantık, mantıki durumlar dış dünyaya mutabık olmalarından zaten kuvvet alır diye düşündüğümüzde bu geçişin nasıl sağlandığını görmek mümkün olacaktır. Amiri bunu yapar ve kendince tanımlar ortaya koyar. Onun yapmış olduğu tanımlara göre zorunlu yani vacip kavramı Amiri'ye göre var olandır.
Zorunlu olarak var olandır. Yani varlığı zorunlu olandır. Varlığı zorunlu olan dediğimizde burada iki tane taksime gider. Der ki varlığı zorunlu olan dedik ama bazı mevcutlar vardır. Bazı demek de, duygun düşmez belki. Bir mevcut vardır ki onun zorunluluğu kendisindendir. Başkasına bağlı bir zorunluluk değildir. Yani vacip lizatihidir. Kendi zatı sebebiyle zorunludur. O da Tanrı'dır. Tanrı vacip lizatihidir. Fakat biz vacip kavramını aynı zamanda diğer bütün mevcudat için de kullanabiliriz der vacip kavramını. Ve burada vacip li gayrihi ifadesini kullanır. Vacip li gayrihi. Bu da ne demektir? Zorunlu ama zorunluluğu, zorunluluğu kendisi dışındaki başka bir sebepten. Yani Tanrı sebebiyle. Tanrı sebebiyle zorunlu. Buna vacip li gayrihi diyoruz. Yani bütün mevcudat, ben dahil, şuradaki bilgisayar dahil, çay bardağı dahil hepsi vacip li gayrihi statüsü altında değerlendirilir Amiri tarafından. Vacibin iki çeşidi vardır yani kısacası. İki kısım vardır. Vacip bizatihi Tanrı Teala, vacip li gayrihi de diğer bütün mümkün mevcudat. Mümkün ama mevcudat, mevcut olması şartıyla. Sonra ikinci kavramımız olan imkana geçtiğimizde nasıl tanımlanması gerektiğini aslında biraz şey vacip li gayrihi de söylemiş olduğu şey bize gösterecektir. O da şöyledir. Mümkün yok olan ama varlığı muhtemel olandır. Yani yok ama yoklukta kalması için zorunlu bir durumda söz konusu değil. Her an var olabilir. Madumdur. Yani mümkünü madumla, yokla eşleştirir ama yoklar içerisinden e, var olabilir, var olabilir. Yani daha sonraki aşamada var olabilir şeyler için kullanır mümkün kavramını. Bu durumda yani madum olup mesela önceden var olup sonradan yok olan bazı şeyler mümkündür. Haddi zatında şu anda yok olup da sonradan var olacak şeyler mümkündür. Böyle düşünebiliriz. Burada yok olup yoklukta kalması zorunlu olan, asla var olamayacak şeyler, zorunlu olarak yok olan şeyler tanımın dışında bırakılır. Ama yine de mümkün yokun altındadır. Varın altında ne vardı? Vacip li zatihi, vacip li gayrihi. Yokun altında da birincisi mümkün kavramı, mümkünat. İkincisi de yokluğu zorunlu olan şeklinde. Buna da zaten mümteniat diyoruz ya da tabii mümteniat kelimesini kullan, kullanıyoruz burada. Yokluğu zorunlu olan. Şimdi burada imkanın tanımında biz yokluğun şart koşulduğunu görüyoruz Amiri tarafından. İmkanın tanımında yokluğun şart koşulduğunu gördük. Niçin? Çünkü tanım nasıldı? Yok ama var olabilir. Yani yoku da şey yapıyor, dikkate alıyor. Sonraki aşamada var olabileceğini, var olma potansiyelini de dikkate alıyor. İşte İbn Sina varlık mahiyet ayrımını yapmakla buradaki mahiyet kavramını imkan kavramının tanımına taşır ve şöyle der. Der ki, mevcudat üçe taksim edilir. Amiri gibi başlıyor. Mevcudat üçe taksim edilir.
Bir mevcut vardır ki varlığı zorunludur. Buna biz vacip diyoruz. Tanrı Teala. Varlığı zorunludur. Başka bir şey daha vardır ki mevcudat demeyeceğiz o zaman buna. İşin başlangıcında şeyler diyelim. Hadi. Şeyler üçe taksim edilebilir. Birincisi varlığı zorunlu olan Tanrı Teala. İkincisi yokluğu zorunlu olan bütün imkansız mevcutlar. Yani mesela ikinci bir tanrı yokluğu zorunludur. Mümkün değildir asla. Bütünden büyük bir parça mesela. Yani zorun, yokluğu zorunlu bir şey. Yani çelişik bir kavram çünkü. Yuvarlak kare mesela. Yine tanımsal olarak bir çelişki taşıdığı için bu da yokluğu zorunlu kavramların örneği olarak verilebilir. Yokluğu zorunlu şeylerin e, örneği olarak verilebilir. Bunlar mümteniat. Bir de bir de ne kaldı şimdi? Yokluğu vacibi tanımladık, mümteniyi tanımladık. Yani yokluğu zorunlu olanı tanıdık, imkansızı tanımladık. Aradaki kavram olarak imkan kaldı. <clears throat> İmkanı da şöyle tanımlamayı tercih eder. Der ki, mümkünü şöyle tanımlar. E, mümkün varlığa yokluğa eşit mesafede olan. Başka bir ifadeyle varlığı ya da yokluğu dikkate alınmadan düşünülebilen şeydir. Yani biz mümkünün kendisini düşündüğümüzde ne var tarafına ağır basar ne de yok tarafına ağır basar. Her iki tarafa da eşit mesafededir. Tanımın bu şekilde kurulmasında şunun farkına varıyoruz. Amiri ne yapmıştı? Amiri mümkünün tanımına yokluğu ekleyerek yok ama var olabilir şeklinde tanımlayarak yoklukla şey yapmıştı. Yokluğun bir kısmıyla özdeşleştirmişti e, mümkünü. Fakat İbn Sina mümkünü mümkünü yoklukla da özdeşleştirmeden, varlıkla özdeşleştirmeden arada bir yerde tutmayı başarır bu şekilde. Der ki mümkün, mümkün hakikati itibariyle var ya da yok olduğu düşünülmeyen şeydir. Ayrıca bakılır var mıdır yok mudur? Bir sonraki aşamada bakılır. Fakat kendisine bakıldığında, kavramın kendisine bakıldığında tanımında varlık ya da yokluk yoktur. Oysa Amili'nin tanımında yokluk vardı. Varlık da potansiyel olarak vardı. Burada varlık yokluk her ikisi de potansiyel olarak var. İbn Sina'nın düşüncesinde. Mümkünün tanımında varlık ve yokluk her ikisi de potansiyel olarak var. Hangisinin vaki olup olup hangisinin vaki olup olmadığına, yani var, var mı yok mu şeklindeki durumuna ayrıca bakmak gerekecek. Şimdi bunu yapmasını sağlayan şey onun mutlak mahiyet düşüncesi işte. Çünkü mutlak mahiyette ne vardı? Mahiyet varlığı itibara alınmadan düşünülebilen durumdu. Bir şeyin hakikati idi. Tabi hakikat kelimesinin burada bir nüansı karşımıza çıkacak. Mahiyet kelimesi, o mahiyet, mümkün mahiyet eğer tahakkuk etmişse, yani dış dünyada varlığa gelmişse bu durumda hakikat ismini alacak. Aslında mahiyet ve hakikat aynı şeyi işaret ediyor ama bir nüans var. Nedir o nüans? Mahiyette var olma durumu dikkate alınmıyor fakat hakikat kelimesini kullandığımızda oradaki tahakkuk kelimesiyle irtibatlı şey yapıyor bunu. Hakikatin özel kullanımını dikkat etmek gerekiyor burada.
Hakikat yine mahiyettir ama dışta tahakkuk etmiş mahiyeti biz hakikat deriz. Hakikatin bu kullanımı karşımıza mesela mantık metinlerinde çıkar. İsagoci e, okuyanlarınız varsa arada, e, aranızda İsagoci metninde hakikat kelimesinin kullanımı tam da bu anlamdadır. Yani orada bizim günlük dilde kullandığımız felsefenin diğer alanlarında kullandığımız hakikate falan gitmemek gerekir orada. Bir yanıltabilir. Hakikat burada tahakkuk etmiş mahiyettir. Tahakkuk etmiş mahiyete hakikat adı veririz. Mesela insan en azından bir ferdi olması hasebiyle, ki milyarlarca ferdi var, bir hakikattir. Çünkü tahakkuk etmiş mahiyettir ve mümkündür. Bu durumda o zaman mahiyet hakikat arasındaki bu nüansı da not etmek gerekiyor. Bu varlık mahiyet ayrımı meselesinde mahiyetin bu şekilde imkanla özdeşleştirilmesi farklı bir tartışmaya da kapı aralayacaktır. Ve bu tartışmanın akabinde İbn Sina Tanrı'nın tenzihini destekleyen bir yaklaşımı da bu kavramsallaştırmasından çıkarabilecektir. O da varlık mahiyet ayrımının mümkün mevcutlar için ve vacip teala için ve mümteni durumlar için, mümteni durumlar için düşünüldüğünde nasıl değerlendirilmesi gerektiği hususu. Der ki bu varlık mahiyet ayrımı mümkün mevcutlar için geçerli bir ayrımdır. Çünkü biz mümkün mevcutlarda, biz herhangi bir mümkün mevcuda baktığımızda e, onun varlığını nazarı itibarı almadan düşünebiliyoruz. İnsan kavramının kendisini düşündüğümüzde onun var ya da yok olmasını mutlaka nazarı itibarı almamız gerekmiyor. Kedi kavramını düşündüğümüzde hakeza, hatta olmayan bir örnek verelim. Anka kuşu. Anka kuşunun mahiyetini düşündüğümüzde, ki onun mahiyetinin kurucusu e, şeydir, zihni tasavvur, yani mütehayyilemiz tarafından kurulur nihayetinde anka kuşu. Yoktur ama yine de mümkündür ve mümkün olmasını düşündüğümüzde, yani onun mahiyetini düşündüğümüzde var ya da yok olması durumunu mutlaka nazarı itibarı almamız gerekmez. Var ya da yok olduğunu hiçbir şekilde aklımıza getirmeden anka kuşunun mahiyetine dair birçok şey söyleyebiliriz. Aynı şekilde insanın da mahiyetine dair var ya da yok oluşunu dikkate almadan, insan vardır ya da yoktur durumunu dikkate almadan mahiyete dair uzun uzun konuşabiliriz. Mahiyetin kurucu unsurları üzerinden konuşmak mümkündür. Fakat aynı şeyi yaratıcı için düşündüğümüzde, yaratıcı için düşündüğümüzde Allah Teala için onun varlığından ayrı bir mahiyetini tasavvur etmemiz mümkün değildir. Çünkü mahiyetine varlık, mahiyet tasavvurumuza, Allah Teala'nın mahiyeti tasavvurumuza, bunu geçici olarak kullanıyorum şu anda, Varlık zorunlu olarak dahil olur ve oradan o mahiyetten varlığı ayırmak zihnen dahi olsa mümkün değildir. Çünkü tanıma dahildir. Yani tanım derken burada biraz daha geniş bir anlamda kullanıyorum. Yani meşai tanım teorisini kastetmeden kullanıyorum bunu. Çünkü Tanrı tanımlanamaz zaten bu anlamda. Fakat Tanrı'yı tanırken, bilirken, kavrarken, kavramak mümkün değilse de bilgi sahibi olmak mümkündür insan istidadınca. Onun mahiyetini varlığından ayıramayız. Yani varlığının dışında bir mahiyet tasavvur etmemiz mümkün değildir. Mahiyetine, onun mahiyetine zorunlu olarak varlık dahil olur. Dolayısıyla Tanrı'da varlık mahiyet ayrımı söz konusu değildir. Onda saf varlık söz konusudur. Bu daha sonra bu saf varlık meselesi, yani Tanrı Teala'nın mutlak varlık oluşu, varlık anlamının onunla özdeşleştirilmesi, e, mümkünlerde de varlık tanımının, varlık kavramının tanıma dahil edilmemesi İbnül Arabi tarafından vahdet-i vücudun temellendirilmesinde kullanılacak bir yaklaşımdır. Tasavvufun da büyük ölçüde etkisi altında olduğu, tasavvufi düşüncenin etkisi altında olduğu vahdet-i vücut anlayışının temellendirilmesinde bu kavramsallaştırmanın büyük bir tesiri mevcuttur. Mümteni olan, yani imkansıza geldiğimizde ise orada benzer bir şekilde yokluktan ayrı bir mahiyet tasavvur edemiyoruz. Çünkü orada mahiyetsizlik var. Yani mahiyeti olmayan bir şeyden şey yapıyoruz. Tamamen zihnimizin çelişik bir şekilde kurmuş olduğu ifadelerdir aslında mümteni kavramlar, mümteni durumlar. Bu mümteni durumları düşündüğümüzde onun var olmasını düşünemeyiz. Yokluktan ayıramayız. Yokluğa sıkı sıkıya bağlıdır oradaki tasavvurumuz. Onun yok oluşu durumuna sıkı sıkıya bağlıdır. Dolayısıyla orada varlık mahiyet ayrımı nasıl ki Tanrı'da mümkün değildi. Burada da yokluğundan ayrılamaz mahiyeti. Çünkü bir mahiyet yoktur zaten ortada. Mümtenide ortada bir mahiyet bile yoktur. Ve yokluğun dışında bir mahiyet tasavvur edemeyiz. Bu durumda varlık mahiyet ayrımının geçerli olduğu tek bir sınıf kalır. O da mümkün mevcutlar. Çünkü mümkün mevcutlar dediğim gibi varlığı yokluğu düşünülmeden, varlığı ya da yokluğu düşünülmeden doğrudan mahiyetinin dikkate alınabildiği durumları bize gösterir. Bunun üzerinden, imkanın bu şekilde tanımlanması üzerinden daha sonra ispatı vacip delili kurulacaktır İbn Sina tarafından. Evet, kısacası bu varlık yokluk meselesi, mutlak varlık, özür diliyorum, mutlak mahiyet, mutlak mahiyet üzerinden imkanın yeniden tanımlanması, zorunluluk, imkan ve imkansızın yeniden tanımlanması hususunu bu derste kabaca ana hatlarıyla görmüş olduk. Bu ders için yeterli. Bir sonraki derste illet malul meselesine giriş yapacağız inşallah.